Başkan bu ne? Dur hele dur. Bu ne ya? He? Kara yılan bu ya. Allah'ını seversen. Lan kardeş. <laughs> Zehirli mi bu?
Gırtlağın altından belli olmuyor mu kırmızı?
Baksana ya, kara yılan bu ya. Allah Allah.
Ulan giriş nerede ya? Şuna hava vuracak.
Ya başkası. Yılanla lastik yaptırmaya giden adam. Allah.